Efendim hoş geldiniz hepiniz. Emri tatlı. Dilek Hanımcığım siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Mutfaklar hep benim ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sevindik geldiğinizi. Şimdi Ramazan'ın en sevilen tatlısı güllaçı yapıyoruz. Şimdi bunu yapmak için ilk önce sütümüz ısınıyor şekerle birlikte. Ben özellikle gül hatmi istedim.
Lavanta da böyle gül suyu gibi ağır olmaz mı tatlıda?
Lavantayı çok az katıyorsun.
Ne yapalım ya da?
Kıralım. Gel bunları kıralım. Şunları kıralım, ben bunlardan biz yapalım Dilek.
Tamam. Şey değil mi? Üzerine koyacak olduğumuz malzeme alt tarafı ezmesi.
Ezmesin diye, bravo. Şimdi ceviz koyduk ama fındık oluyor, badem oluyor biliyorsunuz. Ama hayat pahalı. Süpersin Dilekçim. Çok teşekkür ederim. Eliniz yakışıyor efendim.
Birazcık, birazcık yakışıyor. Ben bir şey söyleyeceğim. Ramazan öncesi sizde de olmaz mıydı böyle hani kadınlar gelirdi bir araya yufka açarlardı, Ramazan yufkası böyle kurutulurdu falan.
Hazırlıklar. Elbette anneler. Kızlar süpersiniz vallahi. Bu arada fıstığımızı da koyduk. En sonunda soğuk süt koyacağız. Bekliyoruz. Hanımları seviyorum. Çünkü hayatın çiçeği, böceği, rengi sizsiniz. Sabah kalktık. O günü kim yaratıyor? Biz yaratıyoruz. Çocuklar ne yapacak? Evin temizliği, yemek. Yaşasın kadınlar.